Sene bin altı yüz altmış beş, Kara Mehmet Ağa diye bir büyükelçi Osmanlı'da Kutsal Roma İmparatoruna büyükelçi olarak gönderiliyor. Diyor ki içeri girmeden, benim diyor şartlarım var diyor Mehmet Ağa, bizim Mehmet Ağa'mız, dedemiz. Benim diyor şartlarım var diyor bu mektubu vermeden önce diyor. Nedir diyor oradaki papazın şeyleri. Ben diyor içeri girdiğim zaman diyor imparatorunuz ayağa kalkacak. Gelip diyor benim omuzumu öpecek ve bu mektup okunana kadar esas duruşta bekleyecek. Bir büyükelçi Avrupa'nın en büyük imparatoruna bu, bu postayı koyuyor. Diyorlar ki ya saçmalama, böyle şey olur mu? Sen bir büyükelçisin, imparator olsan tamam ama bu adam imparator, öyle şey olmaz diyor. Peki siz bilirsiniz. O zaman diyor mektup mektup yok. Ben gidiyorum, padişahımız artık başka şekilde gelecek buraya diyor. Yani silahıyla gelecek buraya. Aman diyorlar dur aman. Gidiyorlar imparatora, diyorlar ki böyleyken böyle. İmparator diyor ki tamam diyor yapacağım ama benim de şartlarım var diyor. Neymiş diyor senin şartın bakayım. Mehter marşıyla diyor içeri gireceksin taht odasına. Bir de diyor sen değil ama diyor yanındakiler benim eteğimi öpecek diyor. Mehmet Ağa diyor ki büyükelçimiz, küçümsemek için söylemiyorum. İmparatorluk makamıyla kıyası anlayın diye söylüyorum. Ulan Mehmet Ağa'nın ayağının tozu olamaz o imparator da. Mehmet Ağa diyor ki bana bak diyor. Biz diyor mektup getirirken mehter marşı çalmak gibi bir adetimiz yok. Onu savaşta yaparız biz diyor. İkincisi diyor benim yanımdakiler diyor ümmeti Muhammed'dir. Bir kafirin eteğini asla öpmezler diyor. Şimdi esas duruşta bekle, o mektubu dinle.